Bursa Uludağ Üniversitesi, bilimsel gelişmeleri halka daha iyi anlatmak ve üniversite kent bütünleşmesini güçlendirmek amacıyla Yükseköğretim Kurulu'nun Bilim Kafe projesi kapsamında Türkiye'de eş zamanlı düzenlenen bir etkinliği hayata geçirdi. Emir Buhari Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinlikte Bursa Uludağ Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümünden Doçent Doktor Murtazacicioğlu yapay zeka konusunu anlattı. Doçent Doktor Umut Aydemir'in moderatörlüğünde düzenlenen programda vatandaşlar yapay zeka ile ilgili gelişmeleri dinleyip merak ettikleri soruları uzmanına yöneltti.
Türkiye'de yapay zeka konusunda çok iyi bir durumdayız. Onu söylemeliyim. Bilgisayar mühendisliği bölümü olarak hem mevcut öğrencilerimiz, hem mezun ettiğimiz öğrencilerin kapasitesi, hem dünya yapay zeka istatistiklerine bakarsanız Türkiye'deki gençlerin buraya olan ilgisi ve buradaki becerikleri çok iyi seviyede. Bunu uluslararası istatistiklere göre söylüyorum. Biz bir adım öteye de gidip bunu toplumla da paylaşıp yapay zekanın getireceği yeni dünya ne olacak? Bunun farkında mıyız? Hepimiz bu farkındalıkla çalışmalıyız. Bu farkındalıkla birlikte hep beraber hazır olmalıyız. Bu amaç için çalışıyoruz ve bence iyi bir noktadayız. Treni henüz kaçırmadık. Kaçırmamak için de hem üniversitenin, hem toplumun, hem devletin bu konuya daha fazla önem verip daha fazla etkinlik yapması gerekiyor diye düşünüyorum.
Doçent Doktor Murtazacicioğlu, yapay zekanın hayatı kolaylaştıran ve geliştiren yönlerinin yanı sıra olumsuz yanlarından da bahsetti.
İnsanlık ateşi bulmuş, ateş bizi ısıtmış, yemekleri pişirmemizi sağlamış ve birçok birçok bize faydası olmuş. Ama aynı zamanda ateş ormanlarımızı yıkıyor. Yani bizlere zarar verecek potansiyelde olan bir şey. Bunu bizler yönetebiliriz, insanlık yönetebilir. Yapay zekanın etik konusunda, ön yargı konusunda, mahremiyet konusunda problemleri var. Bunun üzerinde aktif çalışan araştırma grupları var. Ben bir doktor öğrencimle bu konuda da çalışıyorum. Bu regülasyonlar üstünde düşünerek, kullanarak ve farkında olarak gerçekleşecek şeyler. Yani ön yargılı olmamalıyız. Onu nasıl ön yargısız kullanabiliriz, nasıl lehimize çevirebiliriz? Bunun üzerine düşünmek zorundayız.